Belediye Başkanı Cengiz Ergün, yetmiş beşinci Yıl Mahallesi'nde devam eden kaldırım ve bordür yenileme çalışmalarını inceledi. İncelemeler sırasında müteahhit firma yetkilileriyle görüşen Başkan Ergün, bazı noktalarda döşenen kaldırım taşlarını kırdırarak sağlamlığını denetledi. Mahalle ziyaretlerine devam eden Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Başkan Yardımcıları Mesut Bayram Laçalar, Azmi Açıkdil, Fen İşleri Müdürü Cem Çöllü, Park Bahçe İşleri Müdürü Serpil Çakır'la birlikte yetmiş beşinci Yıl Mahallesi'ni ziyaret etti. Ziyarette mahalle muhtarı Naci Arıkan da yer aldı. Mahalle genelinde yenilenen kaldırım ve bordür çalışmalarını inceleyen Başkan Ergün, çalışmaları yürüten müteahhit firma yetkililerinden bilgi aldı. Yenilenen kaldırımların uzun ömürlü olması noktasında hassasiyet gösterilmesi gerektiğine dikkat çeken Başkan Ergün, yapımı tamamlanmış kaldırım taşlarından bazılarını söktürerek sağlamlık kontrolü yaptı. Yapılan çalışmaların günü kurtarmak adına yapılmaması ve uzun yıllar dayanıklı kalması gerektiğini ifade eden Başkan Ergün, amacımız yapılan işlerin uzun yıllar bozulmadan kalmasını sağlamak. Bu nedenle mahallelerde yaptığımız çalışmaları her aşamada kontrol ediyoruz. Sonuçta yapılan bu hizmetlerin parası yine halkımızın cebinden çıkıyor dedi.
Harcıyla karayı döşediğin zaman bunun sıfırına gelecek. Tamam başkanım. İşin özü bu. Buradan beş santime bırakarak sen tesbihini atacaksın tesbihi. Hafif meyilini de versin tabi atarken. Teraziyle beraber.
Mahalleyi ziyaretinde Muhtar Naci Arıkan'ın isteği doğrultusunda Vestel İlköğretim Okulu yanında bulunan ve okulun arka kısmında kalan iki parkta inceleme yapan Başkan Ergün, Park Bahçe Müdürü Serpil Çakır'a parkların yenilenmesi konusunda talimat verdi. Muhtar Arıkan'dan parklara isim bulması konusunda istekte de bulunan Başkan Ergün, mahalle halkı ile görüşülüp isim konusunda görüşleri sorulabilir. Belirlediğiniz isim doğrultusunda biz de gereken çalışmaları yaparız dedi. Bahar aylarına girilmesiyle birlikte parklarda düzenleme çalışmasının başlayacağını sözlerine ekleyen Başkan Ergün, iki parka da çocukların ve bayanların kullanacağı spor aletlerinin de konulacağını ifade etti.
Lambalar var ya. Heh, onu, onu soruyorum işte. Ona bakmaya geldim aslında. O zaman buraya projektör konacak. Projektör konacak. İki tane buraya koyduralım. Öbür parka da bir bakın o zaman. İki tane de oraya dikelim.